Merhaba Alfa Anadolu TV izleyenleri. Bugün Alfa Anadolu TV'nde Hayat Ağacı Dernek Başkanı ve Mersin Depremzedeler Gönüllüleri olarak Necla Daloğlu misafirimiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey Başkanım.
Hatay'dasınız, bir çalışmalarınız var.
Evet,
Tanıyalım bu çalışmaları bir anlatır mısınız?
ben hayatım boyunca hep Hatay yetiştirme yurdu, üniversitede, kadın derneklerinde bir fiil çalıştım. Ancak depremden sonra yakınlarımızı kaybetmemiz üzerine Mersin'e yerleştik bir süre. Burada tabii ki çalışma şeyine devam ettik. Çünkü gerçekten Hatay'ın çok büyük bir sıkıntıları vardı, ihtiyaçları vardı. Ben orada da 21 dernek ve platformda gönüllü üye olarak devam ettim. Son bir kampanya başlatmıştım, temizlik kampanyası okullar için. Bir de anaokullarına oyuncak ve kırtasiye kampanyası. Bunların temizlik kampanyasına Ankara Büyük Orta Doğu Lionsları gönüllü olarak destek verdiler. Ve bugün onlarla birlikte gelip burada okullarda temizlik malzemeleri dağıttık. Onun haricinde 5000 öğrenci giyinecek mont ve botlarla. Ayrıca 1000 tane ekmek dağıtıldı. Bugün Kızılay'la da bağlantım var. İkinci başkanıyım, kadının ikinci başkanı. Orada da ortaklaşa bir projeyle bunları bugün gerçekleştirdik. Amacım burada bunu anlatmak, bunun gibi daha birçok projeye destek alabilmek, bulabilmek için. Çünkü lütfen unutmayacağız, unutulmayacak. Hatay bizim her şeyimiz. Dünya mirası. Ben diyorum Hatay dünya mirası, Antakya dünya mirası. Lütfen sahip çıkalım. Sesimizi duyan yok mu diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yüreğin var olsun Necla Hocam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.